Mutlu bayramlar, Mutlu Ulusoy ben. Saatler yirmi otuzu gösteriyor. on numara çekiliş heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. on numara çekiliş heyecanında şu anda ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş seksen adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri on numara çekiliş heyecanında da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Bengisu Karaköçek, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeleri aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra on numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde on numara çekiliş heyecanında makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden seksen toptan yirmi iki şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. on numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen yirmi iki şanslı numaradan on bilmeniz gerekiyor. dokuz, sekiz, yedi, altı bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de on numara çekiliş heyecanında ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Büyük ikramiyeyi açıklamadan önce iki önemli hatırlatmamız daha var. İlki, tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bir diğer önemli hatırlatmamız da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir, sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Sıra geldi on numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşmaya. Bu akşam büyük ikramiye dokuz yüz seksen dokuz bin üç yüz on üç T L. Saatler yirmi otuz üç. Bakalım bu akşam bu büyük heyecanda kimler hayallerine uzanacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor. Evet, ekranlarınıza da yansıdı. Makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki seksen topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde on numara çekiliş heyecanında ilk şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı. kırk iki makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara oluyor. kırk yedi, elli bir, otuz, on dokuz, yirmi, on altı, altı, kırk bir ve sıra geldi on numara çekiliş heyecanında onuncu şanslı numaraya. kırk dokuz. Makinemizin sizler için belirlediği on birinci şanslı numara üç. Sizler şimdiden ikramiye kazanmış olabilirsiniz. Kazananları tebrik ediyoruz ancak şansınız da devam ediyor. Makinemiz sizler için on bir şanslı numara daha belirleyecek ve sırada on ikinci şanslı numara var. altmış yedi, yirmi dokuz, yetmiş bir, on dört, yirmi üç, yirmi sekiz, on numara çekiliş heyecanında son beş şanslı numara, otuz yedi, dokuz ve on numara çekiliş heyecanında son üç şanslı numara, on sekiz, kırk ve on numara çekiliş heyecanında son şanslı numarada sıra. Bu akşam için makinemiz toplarını son kez karıştırdı. otuz dokuz makinemiz tarafından sizler için belirlenen yirmi iki şanslı numara oluyor. Evet, makinemiz çekilişini tamamladı. seksen toptan yirmi iki şanslı numarayı belirledi. Hemen bir kez daha sizlere aktaralım. üç, altı, dokuz, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi üç, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz yedi, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk yedi, kırk dokuz, elli bir, altmış yedi, yetmiş bir. on numara çekiliş heyecanında makinemizin sizler için belirlediği yirmi iki şanslı numara oluyor. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiyeyi de bir kez daha sizlerle paylaşalım. dokuz yüz seksen dokuz bin üç yüz on üç T L. on numara çekiliş heyecanında bu akşam büyük ikramiye. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi ve cuma saat yirmide olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde on numara çekiliş heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Sizlere veda etmiyoruz. Saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanıyla biz yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizleri o büyük heyecana da bekliyoruz ve her zaman söylüyoruz, sizleri şans merkezimize canlı yayınlarımıza da bekliyoruz. Tek yapmanız gereken w w w nokta sisal sans nokta com'a girerek seyirci olun bölümündeki formu doldurmak. Sadece on sekiz yaşınızdan büyük olmanız gerekiyor. Tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalınız efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.